Trump'tan Amerika'nın sağlık sistemini ve bilimsel faaliyetlerini felç eden güzel yıkım.
The One Big Beautiful Bill is among the most important pieces of legislation in our country's history. I don't think there's ever been anything bigger. And I said, let's make it one big, beautiful bill. We're voting essentially on the big, beautiful, that gorgeous, big, beautiful bill.
Güzel diyen biz değiliz. Tüm sonuçlara rağmen kendisi hala böyle söylüyor. Sanki sistemleri normalde çok iyiymiş gibi. Neyse, Donald Trump Beyaz Saray'a yeniden adım attığında A B D kanserle mücadelede umut verici bir yolda ilerliyordu aslında. Cancer Moonshot girişimi iki bin kırk yedi yılına kadar kanser ölümlerini yarıya indirme hedefiyle tarihi bir yatırım dönemini başlatmıştı. Savunma Bakanlığı'ndan E P A yani Çevre Koruma Ajansı'na, Ulusal Sağlık Enstitüsü olan N I H'den Gıda ve İlaç Dairesi'ne kadar birçok kurum kanser araştırmalarına rekor düzeyde fon aktarıyor, yüzlerce klinik deney yürütülüyordu. Ancak Trump, Amerika bilimi fazla woke oldu, yani çeşitlilik takıntısına fazla kapıldı bahanesini öne sürdü. Bu gerekçeyle süreci yalnızca durdurmakla kalmadı, sistematik biçimde çökertti. N I H'in bir buçuk milyar dolarlık hibe süreci askıya alındı. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi olarak geçen C D C gibi kurumlarda binlerce araştırmacı işten çıkartıldı. Klinik deneyler donduruldu, onkoloji alanındaki ilerlemeler felce uğradı. Bazı projeler yalnızca çeşitlilik, aşı, kadın, trans, eşitlik gibi kelimeler içerdiği için iptal edildi. Harvard, Columbia, Duke gibi önde gelen üniversitelerin projeleri bu ideolojik filtreye takılarak yok edildi. Kanserle mücadelede yıllar süren bilimsel birikim bir anda silindi. Klinik deneylerden çıkarılan hastalar için bu kararlar sadece akademik değil, ölüm kalım meselesiydi. Bu kararların hiçbiri Trump'ın kendisini etkilemedi ama binlerce hasta için umudu söndürdü. Trump'ın yıkıcı etkisi yalnızca bilimi değil, sağlık sisteminin temelini de hedef aldı. iki bin yirmi beş yazında Senato'dan geçen One Big Beautiful Bill adlı yasa, Trump'ın deyimiyle büyük ve güzel ama gerçekte yaklaşık on iki milyon insanı sağlık güvencesinden mahrum bırakacak bir sosyal felaketi yasalaştırdı. Yasa, Medicaid programından bir trilyon dolarlık bir kesintiyi ve sağlık hizmetlerine erişimi çalışma zorunluluğuna bağlayan düzenlemeleri içeriyor. seksen saat çalışamayan ya da gönüllü olamayan milyonlarca insan sağlık sigortasını kaybedecek. Ayrıca yasa, Medicaid'e erişimi her altı ayda bir yeniden değerlendirme şartına bağlıyor. Bu da İngilizce bilmeyenler, düşük okuryazarlık düzeyine sahip olanlar ya da bürokratik engellerle baş edemeyen milyonlar için sağlık sisteminden dışlanmak demek. Sadece bireyler değil, hastaneler de bu kesintilerden ağır darbe alacak. Amerikan Hastaneler Birliği bu yasa tasarısının sistem çapında bir karşılıksız bakım krizi yaratacağı uyarısında bulundu. Personel azaltmaları, servislerin kapanması ve bazı hastanelerin tamamen kapanması bile gündemde. Trump yönetimi tüm bu adımları israfı ve suistimali önleme kisvesiyle sunuyor. Oysa gerçekte olan milyonlarca Amerikalının yaşam hakkının ellerinden alınması değil mi?
Bilim ideolojik süzgeçten geçirilerek susturulurken, sağlık yalnızca ayrıcalıklı olanların erişebileceği bir hizmete dönüştürüldü. Trajik olan da bütün bu kararların bedelini ödeyenler, siyasetin dışında kalmış sıradan insanlar. Amerika'nın sağlığı, bilimi ve vicdanı bir kişinin güzel dediği yıkımın altında ezilerek yok olacak gibi duruyor.